Çok konuşulacak iddia, Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir ayrıldı. Haklarında sık sık ayrılık haberleri çıkan Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çiftinin yollarını ayırdığı iddia edildi. Sevilen çift, haklarında çıkan ayrılık haberleriyle ilgili de henüz bir açıklama yapmadı. Doğduğun Ev Kaderindir dizisindeki başarısıyla adından söz ettirmeye devam eden Demet Özdemir, uzun süredir şarkıcı Oğuzhan Koç ile aşk yaşıyor. İlişkilerini göz önünde yaşayan çiftle ilgili bir iddia ortaya atıldı. Detaylara geçmeden önce videomu beğenmeyi ve böyle bilgilendirici videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Müge ve Gülşen'le ikinci sayfa programında yer alan habere göre, Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir ilişkilerini bitirdi. Geçtiğimiz günlerde ayrılan çift yakın çevresine bu kez kesin bitti, bir daha geri dönüş yok sözleriyle ilişkilerinin bittiğini duyurdu. Haklarındaki ayrılık iddiasına sessiz kalan ikili, sosyal medya hesaplarından birbiriyle olan fotoğraflarını silmedi ve takipleşmeye devam ediyorlar. Son zamanlarda haklarında sık sık ayrılık haberleri çıkan ünlü çift, geçtiğimiz haftalarda bir alışveriş merkezinde görüntülenmişti. Haklarındaki ayrılık iddiasıyla ilgili konuşan Demet Özdemir, bu tip haberlere alıştık artık. Önümüzdeki hafta yine bu tarz bir haber çıkacaktır. Biz yine ilişkimiz yolunda diyeceğiz, demişti. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.